Evet sevgili seyirciler, daha doğrusu arkadaşlar. Bu radyo kanalımızda dediğim gibi kanal adını da değiştirdim. Büyük ihtimalle Radyo Jockey yaptım veya sunucu da yapmış olabilirim. Bugünkü konumuzda çok fazla, bayağı önümde şu an gerçekten o kadar çok konu var ki hazırladığım. Askere gideceğim ya. Bu yüzden elimden geldiğince kendim olarak gördüğüm bazı sıkıntıları, bazı durumları, bazı tecrübesizlikleri, bazı tecrübeleri, bazı şeyleri hazırladım. Onlarla alakalı teker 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 video çekip elimden geldiğince videosuz bırakmamaya çalışacağım sizi. Bugünlük videomuzda inançlı biri olmak mı daha iyi yoksa inançsız biri olmak mı? Bu her zamanki gibi yine videolarımızın olmazsa olmazı evet hayır cevapları olabilecek bir soru. Kişiye göre değişen bir soru. Cevapları sana kalmış bir soru. O yüzden çok güzel bir şey dinlemeni istiyorum. Benim açımdan bakıp kendi açından yorumlamanı istiyorum. Evet, şimdi inançlı biri olmak daha mı iyi yoksa inançsız biri olmak mı? İlk önce şunu düşünelim. Bir insanı din üzerinden veya dinsizlik üzerinden yargılama hiçbir şeye gerek yok. Hiçbir ihtiyacın yok. Bu sadece o kişiyle Yaradan'ın arasındaki bir şeydir. Tanrısıyla veya işte her neyse onunla alakalı olan bir şeydir. İletişim yoludur veya yoktur, kendince kendi bilir. Ama ben kendimce şunu açıklamak istiyorum size. İnançlı biri olmak şöyle artılar verir hemen. Yazalım şuraya. İnançlı olmanın bazı yolları. Sorumluluk sahibi olmanız gerekiyor. Çünkü birçok dinde ibadet bulunmakta. İkinci olarak inançlı biri olmak aslında umuda sahip olmaktır. Veya ümidini kesmemektir. Eğer samimi bir şekilde inançlıysanız. Üçüncü olarak bu yaptığınız şeylerin bir karşılığının, yani amaç sonuç ilişkisine sahip olduğunuzun bir göstergesi. Dördüncüsü olarak tabii ki de amaç sonucu ben niye üçüncü yere koydum? Çünkü bu bir altyapı. Öyle ama mesela diyelim ki Müslümanım. Namazımı kılıyorum. Neden? Sorumlu bunu yapmam gerekiyor çünkü Allah'ın rızası kazanmam gerekiyor. Fakat amaç sonuç olarak ben bu namazı kıldığımda, sorumlulukları yerine getirdiğimde amacım ne? Yine de altyapı olarak cenneti kazanıp cehennemden uzak durmaktır, değil mi? Bu bir altyapı. Alt bir konu diyelim. Alt konu. Ana konu değil. Ha, diyelim ki Hristiyansındır. Günah çıkartmak için her pazar kiliseye gidersin. Belki de günah çıkarmak için gidersin. Belki de samimi değilsin ama samimiysen tabii ki zaten bir önceki dinde anlattığım gibi Ve bir sonrakinde diyelim amaç sonuç dedik. İlk önce sorumluluk sahibi olmak dedik. Ondan sonra ümidini kesmemek dedik. Amaç sonuç ilişkisine sahip olmak dedik. Eğer düşünüyorsanız zaten Hristiyanlıkta olsun, Müslümanlıkta olsun, dediğimiz gibi Tanrı'nın sizle alakalı böyle aktif olduğunu düşündüğünüz için günah çıkartmak olsun veya dua etmek olsun, hepsinde aktif olarak düşündüğünüz için sizin Tanrı'nın sizle iletişimde olduğunun göstergesi. Bu da ayrı bir şey. Çünkü sen bunlarla beraber Tanrı'nın sana olan yaklaşımını öğreniyorsun. Beşinci olarak kişi ilişkilerinde de değişkenlik gösterir. Şöyle düşünün. O mesela birini sevmiyorsunuzdur. Ne dersin mesela? Ben Hristiyan'da çok şey değilim. Çok hakim değilim, ne yalan söyleyeyim. Sadece dizilerden, filmlerden veya Hristiyan olan bir iki arkadaşımdan öğrendiğim kadarıyla anlatıyorum size. Ben o yüzden Müslümanlıktan olarak söyleyeyim. Ben sevmediğim bir kişiyi sadece Allah rızası için sevebilecek biriyim. Neden? Çünkü ikimiz de Allah'ı seviyoruz. İkimiz de Müslümanız, ikimiz de şöyleyiz. İnsan ilişkilerini güçlendirebilecek bir durum ama bozabilecek de bir durum. O yüzden gerçekten çok da şey yapmaya gerek yok. Bu devam eder, devam eder. Ben sadece 5'e 5 göstermeye çalışacağım. İnansızlıkla alakalı çok büyük bir merakım olmadı. İnançsız biri olmak, kimseye itaat etme ihtiyacında bulunmayan kimsedir. Evet, sorumluluk sahibi olmak zorunda değilsin. Sen dünyadasın zaten. 2. Sen bunu kendince düşünüyorsun ve diyorsun ki zaten gideceğim. Ben istediğimi yapabilirim kafasında oluyorsun. Bu dünya gelip geçecek. Biz öldükten sonra yok olacağız, gideceğiz. Şöyle bir küçük yudumumu alayım. Çünkü bu videoyu yaparken kendim gerçekten şu an bir video çekerken kendim olduğuma inanarak çekiyorum. O yüzden tabii ki de mutlu bir şekilde ve kendimi odaklı bir şekilde en ortaya atabilecek durumda anlatmaya çalışıyorum bu videoyu. Hatta diğer videoları da öyle çünkü anlatacağım videolar bazen gerçekten hassas videolar olabiliyor. Ve ben daha 19 yaşında biri olarak tecrübesizim. Bazı konularda tecrübeliyim, bazı konularda tecrübesizim. Bunu zaten sizin yorumlarınızla öğreneceğim. Sizin zaten bana karşı olmanız benim daha çok tecrübe etmeme tecrübeye sağlamış olacağım diyelim. Evet. Birinciye ne dedik? Kimseye itaat etmek zorunda değilsin. Kimseye biat etmezsin. İki olarak Kendini böyle sonuca hazırlamana, onun için ibadet yapmana zaten gerek yok. O yüzden yakın bir sonuç diyebiliriz. Ama sonuç ilişkin yok çünkü sen yokluğa inanıyorsun. Yani öldükten sonra varlığa inanıyorsun zaten. Bu tamamen ateist denmez veya işte inançsız biri denmez. Dördüncü olarak siz bunu dediğiniz için çok böyle ümitsiz bir vaka olarak düşündüğünüzde size gelenler olsun, başınıza gelenler olsun, tutunacak bir şey görmezsiniz. Bir dal. Hadi dinde dedik, İslam'da dedik, dua var. Günah çıkarmak var dedik Hristiyanlıkta ama inançsız birinde ve zaten anlamışsınızdır beni bu muhabbette. Ben inançlı biri olarak söylüyorum bunları. Beşinci olarak bir avantaj veya dezavantajı bulurum ama avantajı bulamıyorum çok fazla. Estağfurullah. Bu arada size şunu söyleyeyim. Bunları anlatırken umarım objektif olarak dinlersiniz beni. Ben olabildiğimce kendimce şu an bu tecrübeyle objektif olmaya çalışıyorum. Fakat dediğim gibi bu konuda her zaman haklı olamam. Tabii ki de siz benden daha tecrübeli, daha büyük olan insanlar var. Ama ben de kendi tecrübemi aktarıyorum. Evet, bu bilgiyi de söylediğimize göre. Anlattığım kadarıyla inançlı biri olmak sorumluluk sahibi yapar. Ve bu sorumluluk sahibi olmak da zaten sizin ileriki hayatınızda gerçekten etki edeceğine inanabilirsiniz. İtinayla söylüyorum yani. İki olarak ümit kesmek konusunda şöyle söyleyeyim. Daraldığınız zaman, kendinizi yalnız hissettiğiniz zaman açabileceğiniz bir kişi, açabileceğiniz bir kişi diyemem çünkü yaratıcı o. Ama şunu biliyorsunuz. O yaratıcı sizde yarattı sorunlarınızı da o da çözebilir. O yüzden şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ümidinizi kesmenize hiç gerek yok. Ama sonuç ilişkisi evet bir altyapı, hani tam olarak bir çözüm değil ama bir altyapıdan gene bir güzel bir şey. Dördüncü olarak aktif bir yaratıcıyla konuştuğun için, bir iletişimde geçtiğin için onun karşılığını aldığın zaman çok mutlu oluyorsun. Ve şöyle bir olay da var. Almadığın zaman da belki de daha iyi olabiliyor. Sen dersin ki ben okumak istemiyorum. Rabbim ben bu kişiyle evlenmek istiyorum dersin. Fakat sen o kişiyle beraber bilmediğin bir şey vardır o kişiyle alakalı. O kişiyle alakalı bunu öğrendikten sonra pişman olursun. Fakat yaratıcın der ki sana, sen bununla evlenmeyeceksin. İzin vermiyorum, böyle yapıyorum. Çünkü ben seni senden daha çok tanıyorum. Evet, belki bunu başta anlamayacaksın. Ama daha sonra anladığında diyeceksin ki iyi ki böyle olmuş. Bunu geçtiğimize sevindim. Evet. Ben Beşe ne yazmışım? Ezdim geçtim hepsini. Neyse. İnançsızlıkta kimseye sorumluluk sıkıntısı yaşamama durumu. Evet. Çok rahat yaşayacaksın dünyayı. Belki de kendi kafanca böyle maddesel artık sekülerizm şeklinde, sekülerist şekilde. İkinci olarak zaten sorumluluk olmadığı için gayet rahat kafadasın dediğim gibi. Üçüncü olarak ama sonuç şeyin yok çünkü yok oluşa inanıyorsun aslında. Bunu ben bir dezavantaj olarak görüyorum çünkü hiçbir insan, mantıklı bir insan yokluğu varlığa tercih etmez. Bunu gerçekten yürekten inanan birisiyim. Ve ümitsizken kurtaracak veya doğru yolu gösterecek hiç kimse yoktur. Sadece kendin varsındır. Ve o da kendi tecrübene bağlıdır. Evet, bunu kendimce şu şekilde anlattım. Bu çok daha büyük bir konu olabilir. Daha bambaşka konular olabilir. Bu sadece en özet haliyle anlatmaya çalıştığım bir konu. Umarım sevmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz tabii ki de kanalımda takip etmeyi ve videolarımda haberdar olmak için de zaten dediğim gibi abone olup videomu mantıklı ve doğru veya yanlış da olabilir ama bu tartışmayı beğendiyseniz de videomu like atıp destek olabilirsiniz. Evet, radyomuzdan bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.